İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar Televizyon Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunuyoruz. Önce özetler. Yapılan araştırmalar kadın hakları konusunda birçok ülkenin gerisinde olduğumuzu gösteriyor. Kışla birlikte ısınma sorunu tekrar gündeme geldi. İnşaat sektöründe yolsuzluk olayları arttı. Şimdi haberler.
Tarih boyunca hep ezilmiş olan kadınlar 21. yüzyılın eşiğinde hala ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyorlar. Kadının ezilmişliği özellikle kırsal kesimde kendini daha çok hissettiriyor.
Amca merhaba.
Merhabayım, buyurun.
Kaç çocuğun var?
Vallahi 4 tane bebeğim var.
Dördü de erkek mi?
He, dördü de erkek he.
Peki bu kızlar kimin?
Onlar da benim ama onlar sayılmaz. Onlar kız, kız onlar kız.
Kızlar çocuktan sayılmıyor nedense. Kızlar adamdan da sayılmıyor. Kocan olacak adamı gördün mü sen, tanır mısın?
Görmemişim ama babam münasip görmüştür. Babamın dediği olur.
Siz üçünüz de ümmiye talipsiniz. Nasıl olacak bu iş?
Vallahi oldu bir kere.
Nasıl oldu bu iş?
Vallahi en büyük başlığı Recep verdi. He.
Neydi başlık?
100 milyon nakit, 4 öküz, 6 inek, bir de su kenarında tarla.
<laughs> Demek öyle. Senin için 100 milyon lira para, 6 öküz, 4 inek, bir de su kenarında tarla vermişler. Ne diyorsun?
He.
Peki sen bu alışverişten memnun musun?
Ben ne bileyim, babam bilir.
Recep'in karısı hastalandı, güçten düştü. Tarlayı sürecek, ocağı tüttürecek, bebelere bakacak biri lazım. Baktım Ümmü'nün zamanı gelmiş. Verdik başlığı, aldık karıyı.
Kızın başlı parasını ilan ettik. Recep toparladı parayı, aldı kızı. E zaten bir kızı 40 kişi ister, bir kişi alır. Kısmet Recep'inmiş.
Ben de kocamı görmemişim. Babam buna vuracağın dedi, vardık gittik, kötü mü ettik? Er kişi ne derse o olur. Kadın kısmısına çok konuşmak yaraşmaz. Desen de sus hele.
Oğlunuzun bir karısı vardı, bu da ikinci, öyle mi?
Yok, bu üçüncü. Birinci sizlere ömür.
Siz oğlunuza karı değil, evinize hizmetçi almışsınız anlaşılan.
Değil mi ya? Bize de bakacak biri lazım.
İşte gidiyor Ümmü. Nereye gidiyor, nasıl gidiyor farkında değil. Ama 100 milyon nakit, 6 inek, 4 öküz ve bir tarlaya gidiyor. Kıymeti bu kadar. Kadın ne ifade ediyor sizin için?
Kadın mı? Evet.
Kadın deyince ne geliyor aklınıza?
Ya kadın deyince ne olacak? İşte ortalığı süpürür, sobayı yakar, odunu kırar, ineklere bakar. İşte öyle çalışır işte ne?
Peki karınızla konuşabilir miyim?
Hangisinden?
Sizin karınızla konuşabilir miyim?
Benimkinden mi? Benimki konuşsun bir tane kodum öldürürüm vallahi bile. Benim yanımda konuşacak kadın anasından doğmadı bir kodum öldürürüm vallahi öldürürüm.
Kim geldi Müdrike?
Kızın geldi bey, kızın.
Ne bu halin kız?
Artık dayanamıyorum baba. Her gün dayak, her gün dayak. Müsaade edersen ben eve döndüm.
Olmaz yavrum, olmaz kızım, olmaz canım. Senin yerin kocanın yanı yavrum.
Niye katlanacakmışım? Suçum ne benim?
Bebelerim var ha kızım. Boşanırsan dul kalırsın. Dul kadına iyi gözle bakmazlar. Kocası bıraktı dul kaldı derler. Başka da bir şey demezler.
Anlatırım ben de, herkese söylerim.
Sen kadınsın, seni dinlemezler. Hele bir de dul kalırsan hiç dinlemezler. Erindir, kocandır, erkektir, ne dese onu dinlerler.
Ben büyüyünce böyle yapmayacağım. Karımın ezilmesine göz yummayacağım.
Eğitim Anadolu'nun en ücra köşesine kadar girmeli. Bilinçlendirilmeli bu insanlar. Suç bizim, görev bizim. Affedersiniz efendim, affedersiniz. Beyefendi, sizi rahatsız ediyorum ama birkaç soru sorabilir miyim size?
Sor canım sor, ne rahatsız edeceksin?
Neden dövüyorsunuz karınızı?
Neden mi dövüyorum karıyı? Bilmem şeyden dövüyorum karıyı herhalde. Buna karı ben seni niye dövüyorum?
Hiç.
Ha, hiç için dövüyormuşum. İşte alışkanlık oldu zar.
Kadın hakları konusunda ne düşünüyorsunuz?
Kadın hakları mı? O nedir o?
Yani kadınlara hakları verilmeli mi?
Kadınların hakkı verilmeli, verilmeli. Kadının hakkı verilmeden olur mu?
Ama söylediğinizle yaptığınız birbirini hiç tutmuyor.
Nasıl tutmuyor? Bilakis tam tutuyor. Kadının hakkını ben vermem mi? Babamın müthiş bir nasihatı vardı. Kadının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyeceğin derdi. Ben bunları katiyen ihmal etmem.
Peki ben karınıza da birkaç tane soru sormak istiyorum efendim.
Sonra ama onun kafası çalışmaz.
Olsun, ben yine de sorayım. Hanımefendi, kocanızın sizi dövmesi doğru mu?
He ya, kocamdır döver.
Yani kocanızın sizi dövmesi doğru.
Gül gibi karısı dururken gidip de elin kancıklarını mı dövsün?
Sizi her zaman döver mi kocanız?
Arada sırada Ayşe'yi de döver ama daha çok beni döver.
Ayşe kim? Kızınız mı?
Kumam.
Sizin bir de kumanız mı var?
Ey ya, yorulmayayım diye kuma getirdi. Çok sever beni kız.
Anladığım kadarıyla sizinle kadın hakları konusunda konuşmanın bir yararı olmayacak. Peki efendim, hoşça kalın.
Eve gidiyorsun, kocana gidiyorsun. İmrendin, çanın çekti.
Aa, ne münasebet. Hem ben evli falan değilim.
Ana kız, kocan yok mu? Seni kim dövüyor?
Beni hiç kimse dövmez.
O zaman bacı yani aklına bir şey gelmesin. Dünya ahiret bacımsın. İstersen 3-5 yumruk vurayım.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Sen mi geldin Gülnihan?
Ben geldim kocacığım, işten geldim.
Ne yemek yaptın?
Hayatım bismillah, daha şimdi geldim.
Karı gibi konuşma, karı gibi konuşma. Git yemek yap. Gülnihan.
Efendim.
Yaptın mı yemeği?
Hayatım paltomu çıkartıyordum ki sen çağırdın.
Karı gibi kıvırma, karı gibi kıvırma. Erkek gibi ol, mert ol, delikanlı ol. Gülnihan.
Efendim.
Bana bir bardak su getir.
Buyur.
Buyurun tabii. Gülnihan.
Efendim.
Terliklerimi getir ayağıma, alırım seni ayağımın altına. Gülnihan.
Efendim.
Bulaşıkları yıka.
Sabahleyin işe gitmeden önce yıkamıştım.
Git bir daha yıka. Gülnihan.
Efendim.
Bir şey yap.
Her şeyi yapıyorum.
Her şeyi yapmıyorsun, git her şeyi yap. Karı gibi ağlama, karı gibi ağlama. Gülnihan.
Efendim.
Kapı çalıyor, kapıya bak. Karı gibi koşma, karı gibi koşma.
Gel kızım.
İyi akşamlar baba.
Bu kız da nereden çıktı Gülnihan?
Her şeyi ben yaptığıma göre onu da ben yaptım kocacığım. Tek başıma yaptım.
Karı gibi durmayın, karı gibi durmayın, geçin içeri. Durmayın. Efendiniz ne diyorsa onu yapın, durmayın. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Konumuz kadın.
Ah, kadın konusu. Hemen konuşalım.
Bize kısaca kadın konusunda ne diyeceksiniz?
Vallahi kadın iyidir, hoştur, lezzetlidir, gereklidir. Kadınsız olmaz.
Güzel, kadınsız olmaz, bunu biliyoruz. Buna rağmen kadınlara kötü davranıyoruz.
Aa, kadına kötü davranmak yok.
Kötü davranmak yok.
Asla.
Size kısaca kadın hakları dersek ne dersiniz?
Kadın hakkını almalı.
Bravo, hakkını almalı.
Almalı. Kadın hakkını almazsa çalışmaz.
Sizinki çalışıyor mu?
Oo, arı gibi 5 dakika boşu yok. Şimdi gelir görüşürsünüz.
Tamam, görüşelim bu konuda, onun da fikrini alalım.
Tabii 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 tabii, ben sizi görüştürürüm.
Siz kocası mısınız?
Hayır, ben pezevengiyim.
Ya.
Ya, ben parayı peşin rica edeyim.
Ben yanlış geldim galiba, pardon bir dakika.
Hayır, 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 sen tam adamına geldin. Hep birader. Ulan hem kadın hakkı dersin hem de iş paraya gelince yan çizersin. Var mı ulan piyasada bedava karı? He?
Kadınlarımız ve elde edilememiş hakları. Ne kadar oynasak, ne kadar söylesek azdır. Pek çok iş kolunda görev başında kadınlarımız çalışıyor. Kadın doktor, vali, avukat, bakan, polis. Bir gün gelsin kadın sorunları diye bir sorun kalmasın. Ama o gün çabuk gelsin.